Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yüz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün sizlerle birlikte şu sizin çok istediğiniz FIFA Mobile oynamıyoruz. Çünkü FIFA Mobile'i dün çekmiştim, yayınladım. Şu istediğiniz, bir saniye kamerayı alayım. Bugün şu oyunu istediğiniz ama bir büyük kişilerle yap dediniz. Allah, ben dedim ben ayarlamıyorum. Kim çıkarsa dedim ve hemen başlıyoruz. Sesini hemen kısalım. Arkadaşlar, evet, Beşiktaş'la yapmayacağım. Kadın değilim ben. O yüzden ulusal yapacağım. Portekiz değil mi? Evet. Portekiz Hollanda yapıyoruz. Türkiye'de var. Ben Türkiye oldum. Kardeşim çok Portekiz dediği için ben de Portekiz'im. Arkadaşlar ben geliyorum, annem çağırıyor. Evet arkadaşlar, annem çağırmış. Şimdi ben maçımızı yapıyorum. Biraz sesini açalım. Evet. Bugün Portekiz Hollanda maçı.
İşte düdük çaldı.
Başlıyor.
Maç resmen başladı.
Ronaldo. Naves. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes.
Kısa pas.
Ronaldo. Ronaldo aldı. Ronaldo. İki kişi çalınacak. Ronaldo üçüncüsünden çıktı. Ronaldo kaptırdı. Evet. Otebaro.
Şut!
Şut ve gol.
Gol!
Otebaro. Çok güzel bir gol attı.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Arkadaşlar çok güzel bir gol attı. 1-0 Portekiz.
Tekrar.
Hollanda'nın içinden geçiyor. Bruno Fernandes.
Kısa pas.
Gir oldu. Naves. Arkadaşlar burada Pepe var mı ya?
Topu kendi aldı.
Onu çok şey yapamadım ama Fernandes topu kaptırdı ya.
Kısa pas.
Evet arkadaşlar. Pas veriyoruz Bruno Fernandes'e.
Kısa pas.
Kardeşim abi ya. Pas veremiyorum. Sabahtan beri pas diyorum. Vermiyor ya. Arkadaşlar şu an en fazla şut yapabiliyordu.
Offside. Pas biraz gecikti.
En son offside dedi hakem. Şu an ben bir şey yapamadım.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
<laughs> Pepe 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 demiyor değil mi lan? Lan pas vermeye çalışıyorum. Lan olmuyor arkadaşlar, oyun dondu. Evet, Artık böyle. Baba, ben gelmeyeceğim. Şut kaleci. Vallahi olmadan yaptı. Ben golümü atardım Ronaldo'yla. Arkadaşlar.
Topu kendi aldı.
Ruben
Geçti. Kale
O görüntüleri hemen alalım. İşte Ruben'in şutu nereden gitmiş? Çok yakın arkadaşlar.
Hemen kalk gidiyorsun.
Ben gitmeyeceğim.
Kısa pas.
Arkadaşlar, videoyu bitirmek zorundayım. Gidiyorum. Öbür maçta görüşürüz. Allah belanı vermesin.